Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Nora markasının 5 kilogramlık unu var. Hemen bunu size göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi baklavalık böreklik 5 kilogramlık un. Fiyatı gayet uygun. Şöyle göstereyim. 59 lira 75 kuruş. Mesela burada 5 kilogramlık bir un daha var. Bunun da fiyatı 87 lira 75 kuruş. Buraya yandan devam edelim. Burada birçok pasta malzemesi var. Hemen şöyle inceleyelim. Doktor Oetker markasının kabartma tozları. İçerisinde 20 adet var. Fiyatı da 29 lira 75 kuruş. Ve şöyle şekerli vanilyalar var. Bunlar da yine 20 lira ve fiyatları 19 lira 75 kuruş. Burada da yine Doktor Oetker markasının kuru mayaları var. Bunlar da 5'li poşet ve fiyatları 22 lira 50 kuruş. Şöyle karbonatlar var, yine 5'li poşet. 5 lira 50 kuruş. Ve şöyle süslemeler var pastalar için. Fiyatları da 49 lira 75 kuruş. Şöyle jelatinler var ikili. 16 lira 50 kuruş. Pasta süsleri var. 10 grammış bunlar da ve fiyatları 12 lira 50 kuruş. Şöyle birçok çeşit var burada da. Bu rafa bakalım. Burada da Ülker markasının bitter çikolataları var. Pastalar için 200 gram ve fiyatları 79 lira 50 kuruş. Burada da pul şeklinde bitter çikolatalar var. 100 grammış ve fiyatları 47 lira 50 kuruş. Burada ise sütlü çikolata olanı var. Yine 100 gram ve fiyatı aynı 47 lira 50 kuruş. Bunlar da beyaz çikolata olanları. Bunlar da yine aynı fiyat 47 lira 50 kuruş. Şöyle damla çikolatalar var. 120 gram ve fiyatları 49 lira 50 kuruş. Yine Doktor Oetker markasının pudra şekerleri 150 gram ve fiyatları 15 lira 50 kuruş. Burada da meyveli soslar var. Mesela bu orman meyveliymiş. 77 gram ve fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Şöyle pastacı kremaları var. 156 gram. Fiyatı 18 lira 75 kuruş. Burada da vanilyalı olanı var. Bu da 130 gram ve fiyatı 34 lira 50 kuruş. Şöyle aşağı bakalım. Burada pasta kekleri var. Bu şekilde 3 katlı. 320 gram ve fiyatı 64 lira 50 kuruş. Şöyle Bebeto markasının marshmallowları gelmiş. Yumuşak şeker bunlardan. 250 gram ve fiyatı 28 lira 50 kuruş. Şurada da şöyle gevrek ekmekler var. 275 gram ve fiyatları 59 lira 50 kuruş. Ve şöyle etimekler var. Bunlar da üçlü paket. Fiyatları da 75 lira.
Arka reyondaki ürünleri geçiyoruz. Burada Doktor Oetker markasının krem şantileri var. 3 poşet var içerisinde ve fiyatı 64 lira 50 kuruş. Şöyle kakaolar da gelmiş. 150 gram ve fiyatları 54 lira 75 kuruş. Kent markasının sos çeşitleri. Bu şekilde karamelli olanı da var ve fiyatları 37 lira 50 kuruş. Şurada da pasta baharatı varmış. Kek, kurabiye ve pasta baharatı diyor. İlk defa gördüğüm bir ürün bu. 50 gram ve fiyatları 26 lira 50 kuruş. Şöyle mavi haşhaşlar var. 75 gram ve fiyatları 17 lira 50 kuruş. Şöyle toz mahlepler 28 lira 75 kuruş. Ve şöyle chia tohumları var. 16 lira 50 kuruş fiyatı. Burada ise Destan markasının pul biberleri var. 250 gram ve fiyatı 49 lira 75 kuruş. Şöyle bir de isot var. Bunun da fiyatı yine 49 lira 75 kuruş. Şöyle baharatlar var. Bakalım Hindistan cevizleri. Bu da 120 grammış. Fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Bir de şöyle susamlar var. Bu da 200 gram ve fiyatı 34 lira 50 kuruş. Ve şöyle çeşniler var. Bu şekilde 70 ve 80 gram arasında değişiyor. Sarımsaklı soğanlı var. Kajunlu var. Bir de şöyle mangal çeşnisi var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bunların. Ve yine Doktor Oetker markasının havuçlu kek karışımları. Bu şekilde bunlar da 64 lira 50 kuruş. Şöyle aşağı rafta da Tukaş markasının domates püreleri var. Bunlar da 21 lira 50 kuruş. Ve yine aynı markanın domates salçaları. 1.650 gram. Bunların fiyatları da 82 lira 50 kuruş. Ve şöyle Cem markasının yeşil zeytinleri gelmiş. Bunlar da 1 kilogram ve fiyatları 109 lira 50 kuruş. Aynı markanın siyah zeytinleri de var. Yine 1 kilogram ve fiyatı 119 lira 75 kuruş. Burada ise Dost markasının 5 kilogramlık yoğurdu var. Bu da şöyle %1.5 yağlı. Fiyatı da 149 lira. Ve şöyle yeni gelen birkaç üründen devam edelim. Şöyle Otat markasının tereyağları. 500 gram ve fiyatı 139 lira. Luna markasının kase margarinleri. 250 gram ve fiyatı 20 liraymış bunların da. Ve şöyle Tek Süt markasının kaşar peynirleri. Bu şekilde 1 kilogram fiyatları da 229 lira. Ve şöyle Sek markasının 500 ml'lik sütleri de gelmiş. Bunlar da 0.5 yağlı sütler. Fiyatları da 11 lira 90 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.